Ateş Abi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda çizgi film karakterlerini tahmin etmeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu hangi çizgi film karakteridir? Akın, Hayri veya Kamil? Doğru cevap Hayri. Hangi çizgi film karakteri olduğunu bulabilir misin? Niloya, Mete veya Tospik? Doğru cevap Niloya. Sence bu hangi çizgi film karakteridir? Hoppa, İbi veya Tosi? Doğru cevap İbi. Çizgi film karakterini tahmin edebilir misin? Huysuz, Uzun veya Keloğlan? Doğru cevap Keloğlan. Çizgi film karakterini bulabilir misin? Akın, Hayri veya Kamil? Doğru cevap Akın. Hangi çizgi filmi daha çok seviyorsun? Rafadan Tayfa ya da İbi ile Tosi? Çizgi film karakterini tahmin edebilir misin? Elsa, Olaf veya Anna? Doğru cevap Olaf. Sence bu hangi çizgi film karakteridir? Maşa, Koca Ayı veya Kurt? Doğru cevap Maşa. Çizgi film karakterini bulabilir misin? Huysuz, Keloğlan veya Bilgecan Dede? Doğru cevap Bilgecan Dede. Bu hangi çizgi film karakteridir? Shrek, Fiona veya Eşek? Doğru cevap Shrek. Çizgi film karakterini tahmin edebilir misin? Kraliçe Arı, Maya veya Willy?
Doğru cevap Maya. Hangi Rafadan Tayfa karakterini daha çok seviyorsun? Hayri veya Hale? Çizgi film karakterini tahmin edebilir misin? Sid, Diego veya Manfred? Doğru cevap Sid. Bu hangi çizgi film karakteridir? Phineas, Ferb veya Ajan P? Doğru cevap Ajan P. Hangi çizgi film karakteri olduğunu bulabilir misin? Aslan, Mehmet veya Zeynep? Doğru cevap Aslan. Sence bu hangi çizgi film karakteridir? Ayşe, Elif veya Kerem? Doğru cevap Elif. Çizgi film karakterini tahmin edebilir misin? Kuzucuk, İbikli veya Lak Lak? Doğru cevap Kuzucuk. Hangi Kral Şakir karakterini daha çok seviyorsun? Şakir ya da Necati? Çizgi film karakterini tahmin edebilir misin? Necati, Remzi veya Şakir? Doğru cevap Şakir. Bu hangi çizgi film karakteridir? Shrek, Fiona veya Eşek? Doğru cevap Eşek. Hangi çizgi film karakteri olduğunu bulabilir misin? Elsa, Anna veya Olaf? Doğru cevap Elsa. Sence bu hangi çizgi film karakteridir? Akın, Hayri veya Kamil?
Doğru cevap Kamil. Bu hangi çizgi film karakteridir? Uğur Böceği, Kara Kedi veya Mucize? Doğru cevap Kara Kedi. Hangisini daha çok seviyorsun? Elsa ya da Anna? Bu hangi çizgi film karakteridir? Şimşek, Mater veya Seli? Doğru cevap Şimşek. Çizgi film karakterini tahmin edebilir misin? Kertenkele çocuk, kedi çocuk veya baykuş kız? Doğru cevap baykuş kız. Hangi çizgi film karakteri olduğunu bulabilir misin? Şirin Baba, Gargamel veya Şirine? Doğru cevap Şirin Baba. Sence bu hangi çizgi film karakteridir? Minki, Kukuli veya Tinky? Doğru cevap Kukuli. Bu hangi çizgi film karakteridir? Şakir, Remzi veya Necati? Doğru cevap Necati. Hangisi daha komik, Sid ya da Eşek? Bu hangi çizgi film karakteridir? Batman, Hulk veya Örümcek Adam? Doğru cevap Hulk. Çizgi film karakterini tahmin edebilir misin? Fiona, Shrek veya Eşek? Doğru cevap Fiona. Hangi çizgi film karakteri olduğunu bulabilir misin? Keloğlan, Balkız veya Sinek?
Doğru cevap sinek. Sence bu hangi çizgi film karakteridir? Sünger Bob, Patrick veya Bay Yengeç? Doğru cevap Patrick. Çizgi film karakterini tahmin edebilir misin? Koca Ayı, Maşa veya Kurtlar? Doğru cevap Koca Ayı. Hangisini tercih edersin, Maşa ya da Koca Ayı? Çizgi film karakterini tahmin edebilir misin? Rapunzel, Prens veya Cadı? Doğru cevap Rapunzel. Bu hangi çizgi film karakteridir? Helver, Vicky veya Yilva? Doğru cevap Vicky. Hangi çizgi film karakteri olduğunu bulabilir misin? Momo, Dodo veya Pepe? Doğru cevap Momo. Sence bu hangi çizgi film karakteridir? Kertenkele Çocuk, Kedi Çocuk veya Baykuş Kız? Doğru cevap Kertenkele Çocuk. Çizgi film karakterini tahmin edebilir misin? Örümcek Adam, Hulk veya Batman? Doğru cevap Örümcek Adam. Hangisini tercih edersin, Örümcek Adam ya da Hulk? Ateş Abi'yi izlediğiniz için teşekkür ederiz.